Bırakıp gittiğinden beri her şey aynı. Bir sıcaklığın yok yastığımda, bir de aynaya baktığımda yanımdaki boşluk fark ediliyor. Ha bir de kokun hala odamda ve her gece beni rahatsız ediyor. Yalan değil, inan seni kendimden bile çok sevmiştim. Kendimden geçtikçe ben, sen gitmeyi seçtin. Bırakıp gittiğinden beri her şey aynı sevgilim. Ben aynı ben kaybolmuşluklar içinde vazgeçmişim kendimden. Issız oldu gecelerim biraz da. Saksıdaki çiçeklerle konuşur oldum bir de. Yıldızlar aynı yerlerinde gittiğinden beri. Gökyüzü aynı, insanlar aynı, mahallenin bakkalı Osman amca aynı. Ben aynı ben kaybolmuşluklar içinde vazgeçmişim kendimden. Gittiğinden beri her şey aynı. Yalnız havalar daha mı gasvet ne? Söz geçiremiyorum kendime. Ben benden geçtim gittiğinden beri, sen bensizliği seçtin. Çok, çok özledim seni. Gittiğinden beri.